Bugün bir sorunumuz var. İşte bu. Evet. Sorunumuz şu. Ben kendime OP verdim ama adam gitti. Evet, sıfırdan başlamak zorundayım. Onun için adamı tekrar yapıyorum şu anda. Upgrade falan atla sen. Şu an hangi upgrade'deyiz? Tamam, o zaman biz bunu şöyle nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Biz bunu
Bir sorunumuz var. İşte bu. Evet. Sorunumuz şu. Ben kendime OP verdim ama evet, biz bunu şöyle nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Böyle zaten videoyu açtım. Koyuyor. Benim her şeyim vardı. Bir tane bundan alayım. Bir tane de şundan alayım. Şunu şöyle yapayım. Şu an ama şu an Şöyle bir şey, şöyle bir şey, şöyle bir şey vardı. Şöyle bir şey vardı. Çalış, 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 fırın, fırın. Tamam.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yemeklerimiz var. Tamam, yemeğimizi aldık. Şunları kır. Kırıyoruz. Kır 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 kır. Kır şunları. Kırmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada videolarım maksimum 13-14 dakika çekebiliyorum bilgisayardan olduğu için. Ya hayır ya. Evet arkadaşlar, bu da kötü yanlardan biri. Creeper gelmesi. Yani sandıkların yanına gelmesin bari. Çok iyi olur sandıkların yanına gelmesi. Bir de bana demir çıksa da çok iyi olur. Demir çıksa da çok iyi olur ya. Bir tane daha sandık hadi. Sandıklarım kayboldu çünkü. Ay tavşan. Ama öldüreceğim sizi. Bu arada bunda görevler var. Evet. Buradaki görevleri de tamamlayacağım arkadaşlar bir yandan. Tamamlamaya çalışacağım yani. Tamamlayacağım demeyelim. End'e gidip mesela yapamayabilirim. Onu bilmiyorum nasıl yapacağımı. Demirler patlamamış iyi ki ha. Şu demirleri pişirelim bir. Demir külçesi elde edelim. Ondan sonra göğüslük yapalım. Sıcak şey başarımını yapalım. Ama var ya bak, bundan kolay bir şey yok. Bunları kazmaktan kolay. Ama benim de kazmam kazılacak birazdan. Bak şu an bak tahmin ediyorum bir kazış hakkı var. Ama şu an değil. Bak işte dedim ben. Kesem vardı benim ama keseyi kendi ellerimle yapacağım artık. Eyvah. Sıkıntı yok. Zaten şeyi de demirden yapayım artık bir zahmet ya. Çünkü bayağı bir geliştik. Artık demir külçesi falan elde ettik.
Bir tane demir göğüslük yapabiliyor muyum? Yetmiyor, demirim yok. Uy. A var mı? A. Aha ip. A diyorum, ip. İp ve deri nerede? Tavşan postunda postan olmaz, yok. Heh, deri var. İki tane yapalım şundan. Tamam. Kazmaya devam. Canavar çıkacak şimdi. O iskeletlerden gıcık oluyorum ben. En fazla. Oo, keep inventory'yi unutmuşum adamım. Lan keep inventory'm. Demirler gitmedi Allah'tan. Şunları at. Keep inventory yapmayı unutmuşum cidden ya. Bir tane şu baltadan yapalım. Bu arada benim de yeterince bir sandığım var. Yani eyvah. Yanlış koydum o arkadaşlar. Heh, tamam. Devam ediyoruz. Dur, bir şey unuttum. Eyvah. Şey gitti. Sayaç gitti. Daha 12. Sayaç gitti. Eyvah. Sayaç gitmesi kötü oldu. Ben noktayı kullanmıyorum artık ya. Noktayı bir kullansam. Aha demir. Lan kalkanım var zannediyorum ya. Sağ tık basıyorum hep. Lan kit istemiyorum. Lan kit daha çok çok zorlandırıyor işimi. Lan benim o kadar eşyam var.
Lan kit istemiyorum. Ya Allah'ım ya, kit yüzünden.
Geliyorum aşkım.
Arkadaşlar kit yüzünden ne oldu sizce? Oğlum baltam gitti lan. Ya öf. Başlayacağım şimdi ya. Vallahi kazma yapacağım. Ya da balta yapacağım ben. Kit kalmamıştır inşallah kit. Kit inşallah kalmamıştır. Bak envanteri açıp baltamı alacaktım. Baltam yok. Tamam. Baltamı yapayım. Şuraya koyayım. Bir tane de taş olan kazma yapayım. Kazma olan taş yapayım. Pardon. Taş olan eyvah. Yanlış şey söyledim. Ve kazma olan taş dedim. Taş olan kazma dedim. Kazma olan taş. Kazma olan taşın hikayesi. Bir yandan kapıyı örtüyorum, bir yandan blok kırıyorum. Geldim yere. Bak ben demir baltayla ne kadar güzel savaştığımı biliyorsunuzdur herhalde. Ama bunlara büyü basılmış ya ama. Örümceklere bir şey yapılmış ya. Bakın ama yine de iyi savaşıyorum. Örümceklere bir şey yapılsa da. Eyvah. Zehirlenmem sanmıştım. Ama biraz yanlış sanmışım. Lan arkadan görev yöneticisi niye açıldı? Vallahi ben açmadım. Görev yöneticisi açıldı lan. Lan ne alaka? Ben açmadım. Ben nasıl açayım? Kendiliğinden açıldı vallahi görev yöneticisi. Demir ısıtmak ben. İnşallah ölürsem kit gelmez. Kitlerim bitti galiba zaten.
Hadi savaş istiyorum. Savaş, savaş, savaş. Lan korkak, savaş vermiyor musun? Savaşa gelmiyor korktuğu için. Kesinlikle korkuyor. Bu arada oh, son anda demek böyle bir şey demek herhalde. Lan bu burada korkmuş mu bakıyor? <laughs> Ay. Açım. Tamam, sıkıntı yok. Yemeğimi yedim. Sandıkları biraz daha mı uzağa koysaydım? Creeper geliyor ya. Şimdi sandıklarımı yok edecek Creeper ya. Gelecek de sandıklarımı yok edecek. O sırada Creeper gelince. Benim bak ne kadar iyi savaştığımı biliyorsunuz ya. Ya Bedrock için. Bedrock için yapmışlar vallahi. Hiç Java ile alakasız. Ama Java'nın şeyi işte. Nedense. Başka kit gelmez inşallah. Zaten 3'te 3 doldu, tamam, sıkıntı yok. Başka kit gelmez umarım. Hop şunu şöyle. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün küçük envanterde nasıl şey yapılır onu göster. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.